Buraya kaçtı. Buraya kaçtı. Gel. <laughs> Ben denizde bir gemi dalgalanır ben.
Kuvvetin sınırı
Çok hızlı bir, çok action'lı bir giriş yaptık ya. Selam YouTube. Kanala hoş geldiniz. Ben gene <laughs> eskiden yakardığım şeye tekrar dönüş yaptım.
Bana kucak açan tek şey.
Yanlışlıkla oldu. <laughs> Support oynuyoruz. <laughs> Ama bu seferki supportum çok farklı. Hani böyle tankmış vesaireymiş falan filan değil. Direkt böyle ağız burun kırmacalı bir tane support yapıyorum yani. Pantheon, Pantheon, Pantheon.
Miğferim sadece bir asker olduğumu hatırlatıyor.
Tamam, bir tane şuriken yedik.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Şuriken miydi? Harekeri miydi? Neydi? <laughs> Benim genel kültür. Bir tane Q'sunu iyi bildik. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar öyle bir Pantheon yapacağım ki. Bu de bu Pantheon da o kadar güzel bir karakter ki arkadaşlar. Herkes sevdiği bir karakter yani. Baktığım vakit kimse nefret etmiyor. Karşımızdaki Zed de o kadar kaliteli bir oyuncu değil galiba. Biz bunu döveriz gibi. Tek motok hem de. Abi bu Pantheon öyle bir karakter ki ya. Tank çıkabiliyorsun, dövüşçü çıkabiliyorsun. Gel buraya. Efendim suikastçı olabiliyor. Bu Pantheon ne olsun abi. Ama işin kötü kısmı karşıda.
Çelik bir çeliğe çarptığında her şey sessizliğe gömülür.
Bu arada S S S S. Sen bir buradan hoş.
En büyük silahım yazgım. Adını hatırlayacak ve Gök kubbeye haykıracağım.
Tamam, en toksik sensin. <laughs> Ya bir de şey yapıyor ya, garibim ya. Burada böyle hani şaka klasik hareketi vardır ya arkadaşlar. Bunu bir keserim kule altı.
Eğer ölürlerse en azından insan olarak ölürüm.
İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben base basarım burada. Ya gördün işte. Kaç işte.
Bir kalktım.
Ha, abi öyle bir karakter ki tank, işte efendim söyleyeyim dövüşçü, efendim söyleyeyim suikastçı, her şey olabiliyor.
Acaba ocağın üstünde pişiyor mudur?
O kadar her şey elverişli bir karakter yani. Abi chatte gene ana bacı küfürler, hmm, yakarışlar. Bir altı olalım. Gank atmamız da başlayacak arkadaşlar. Sadece bir yerde kalmayacağız biz.
Ve onları aşmak için bin kez çaba sarf et.
Bunlar altı olmadan hele ki Z. Yanlış. Hmm.
Ve kalacaklar var.
Ürkütme, ürkütme. Ya niye ürkütüyorsun ya? Ne ürkütüyorsun adamı be birader?
Tereddüt etme. Acıma.
Neyse Allah'tan kilo alabildik yani.
Ayağa kalk. Tekrar karşıma çık.
Abi dövüş, dövüş, dövüş.
Savaş dansa benzer. Şansın varsa iyi bir eş bulursun.
Lan bana hangisi egzoz attı? Ya az önce bir şaka videosu çekmeye çalıştım da olmadı ya. Ya abi acayip şey oynuyorlar. Ciddi oynuyorlar oyunu. Tamam hani kazanmak istiyor olabilirler. Farkındayım. Herkes kazanmak istiyor oyunu ama bu kadar da ciddi oynamanın manası yok bence ya. Adama diyorum ki bakın bitirmeyin diyorum hani.
Tempoya uymaya değil.
Bitirmeyin oyunu diyorum. Biraz daha oynayalım. Keyifli alalım. Sam sen yat. Benden uzak dur. Benden uzak dur.
Dövüşmeye devam et.
Tamam.
Buraya çek. Buraya yemle. Gel. Gel gel gel. Lan gel gel. Lan.
Mızrağım körelene kadar.
Of. Of. Ya çok seviyorum bu karakteri ya.
Yerinde kayboluyor.
Ne alacağız? Ne al- Bunu alalım. Her yere gider.
Tarkin'le suret arasında kaldık. Ama onlara rağmen selamete ereceğiz.
Elemanlara diyorum ki abi diyorum bakın uzatalım maçı. Zaten dövüyoruz, tokatlıyoruz. Bir eş geldi acayip hardcore oynuyor ya. Adam böyle challenger olacak ki. Grandmaster olacak adam yani. Master olacak adam. O kadar ciddi oynuyor. Lan niye bu kadar ciddi oynuyorsun?
Düştüğümüzde hedefimiz tekrar tırmanmak olmalı. Tarafa gitmeyeceğim.
Ay ay ay. Ben buna burada bir şey yapamam. Çünkü gene dönüşecek.
Hepimiz bir dağın gölgesinde yaşıyoruz. Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
İyi güzel. Tutuştur öldü. Shutdown'unu da aldık.
Nasıl öldüğünü söyle, kim olduğunu söyleyeyim.
Gelecek.
Ve asla yenilme.
Bunu al. Abi gank atacağız dedik, atamadık. Gank de atamadık. Ya Allah'tan bizim karakter öne geçti ya. Arkadaşlar aslında bunu diğer videoda anlattım ama işte oyun bitti.
Hep bu kadar yüksek değil.
Çok erken kaldı. Bu oyunu biraz daha böyle bir uzatmak istiyorum o yüzden. Ben yani yeni bir konsept buldum videolarımız için. Her videoda bir film önerisinde bulunacağım. Her videoda. İstisnasız. Ve bu konu hakkında tartışacağız, bu film hakkında. Sizin de fikirlerinizi alacağım. İzlediniz mi?
Buğday başaklarının büyümesinin yanında bir hiç.
Ya da izleyin.
Burada.
Bizi üstesinden geldiğimiz şeyler. İnsanlar zaten kendilerine olan güç için yakarıyor.
Hı. <clears throat> Arkadaşlar ilk film önerim Kendi Yolumda. Bilginiz olsun. Türk filmidir ve komedi filmidir. Eğlenceli bir film. Tavsiye ediyorum. İzleyin. Çok keyifli bir film. Biz bunu döver miyiz? Yapma. Yaptık bile. Etinden korkanın kemiğini. O kadar diyorum.
Yeryüzü hareket ederken gök kubbe sabit duruyor. İnsansa yaşıyor.
Arkadaşlar filmin konusu şu. <clears throat> Filmde Athena grubunu biliyorsunuz. Gökhan var. Hakan var. Oradaki Gökhan Adana'ya Hakan'la birlikte gidiyorlar. Bir tane tamirci çırağı işte müzik bestesini dinletiyor. Bestesini dinletiyor. İşte hani
İleri, mızrak sadece bir yönü göster.
bunlar işte Gökhan'la Hakan kendi aralarında konuşurken eleman diyor ki bu çırak, işte hani sen Adana'da benim gibi de olsan bu kadar şanslı olabilir miydin diyor. Hani bir nevi hani bak işte benim imkanlarım böyle şöyle böyle falan yapıyor. O sırada Gökhan kardeşimiz uykuya dalıyor. Ve rüyasında ya Adana'da da olsaydım ya da ya Adana'da bir şekilde Adana'da büyümüş olsaydım hikayesine dönüşüyor.
Kubbeden gördükleri asil bir savaş. Ama yeryüzünde sadece katliam var.
İşte kendi bestesini yapmaya çalışıyor zorluklar içerisinde, işte kendi sesini duyurmaya çalışıyor. Hikayenin içinde Türk filmi izlerseniz her Türk filmi, komedi filmi içinde aşk hikayesi olur arkadaşlar. Ufak bir aşk hikayesi de var filmin içinde. Ama hani filmi genelde böyle etkiliyor ama ya etkiliyor da hani çok böyle hani aman aman böyle hani izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. O kadar böyle bir kötü etkilemiyor aşk hikayesi filmi. Benim nazarımca. Abi böyle bir konseptte bir film abi. Çok güzel bir film. Öneriyorum, lütfen izleyin. Bakın lütfen lütfen.
Koruyacağım.
Tamam.
Adını hatırlayacak ve gök kubbeye haykıracağım.
Ben vurayım. Ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum.
Abi izleyin, öneriyorum. Çok keyifli bir film. Keyif alırsınız yani izlerken. Gel buraya, buraya gel. Ayı bu bizi döver. Bu bizi döver. Bu bizi malamat eder.
İlerlemek, hatalarımdan demek.
O yeri de... <laughs> Arkadaşlar filmi izlediyseniz yorumlara hani yazın. Filmi izledim. İzlemediyseniz de öneriyorum, izleyin. Reklam reklam falan da değil bu arada hani. Ben kimim bana böyle reklam olacaklar. Buraya kaçtı. Buraya kaçtı. Gel. <laughs>
Tekrar karşıma çık.
Lan koş koş koş. Lan adamı niye bırakıyorsun orada yalnız?
Kanların
Oğlum o eleman
kardeşimdir.
danaya girer gibi timsah kestik ya. <laughs> Danaya girer gibi. Uzaktır benden, benden uzaktır.
Savaş sanatı, kalbinin atışını hayatta olduğunu bilmek demektir.
Arkadaşlar sağdan soldan minyon
Pişmanlığı isminle birlikte mezara gömdü.
burada dibimizde de. Böyle kıstırırlar adamı. Anladın? Ya kalabalıkta risk yapalım. Tenhada hafif olmaz. Yakarlar adamı. Yoga röpü.
Ben teslimiyete baş kaldıran mızrağın ucuyum.
Lan al al.
Yaralarımı gözleriyle yıkayacağım.
<laughs> Uf, bir kolum var ya, ciğerini söktüm adamın ya. Vallahi var ya, Pantheon yavaş oldu.
Nasıl öldüğünü söyle, kim olduğunu söyle.
Pantheon yavaş, ciğerimi söktüm.
İşim bitmeden öte tarafa gitmeyeceğim.
Neco'yu oynat. Sana balım.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Yok kesemiyoruz yoksa adamı. Danaya girer gibi girdik elemanı kesemiyoruz yoksa. Yukarıda da bizimkiler oyunu bitiriyor.
Ayağım yere basıyor. Targon Dağı'nda fazla geri çekilirsen yamaçtan aşağı düşersin.
Abi ezeli rekabet ebedi dost. Gel. Gel. Aatrox pantolon.
Yıkılmayacağım.
Gel. Pantolon balığı. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim. Kemik zırhını aldık ellam.
Kılıçtan geçirildiğinde bile yılmadan ilerleyeceğim.
Kemik zırhını aldık ellam. Kanka biz Pantheon'u gene kesemeyeceğiz ki. İki kişi. Katası var bunun. Ne yapacağız biz buna? <laughs> Abi kusura bakma. <laughs> Beni orada malamat ederler abi.
Toprağa gömdüm. Ve asla yenilmem. Bana kucak açan tek şey var. Ölüm.
Miğferim sadece bir asker olduğumu hatırlatıyor.
Cici mici yok, cici mici yok.
Adını hatırlayacak ve gök kubbeye haykıracağım. Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Bu kadar derdim arasında bir de tank dövüşçü Pantheon yapıyorum ya.
Çelik çelik çarptı. Savaşmaya mecbursun.
Karakterin götünün büyüklüğünden karakter yürüyemiyor. Oh.
En büyük silahım yazgım.
Kanka.
Yaşamayı öğrenmek için daha kaç kez ölmem.
Ben yanlışlıkla evet bastım.
Her bozgundan sonra koşarak dağa turlarım ki yenilginin utancı bile yorulup geride kalsın.
Kanka ben Pantheon'un arkasından şeyin Aatrox'un usul usul. Kanka yok. Özür. Özür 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 özür.
En azından insan olarak ölürüm.
Özür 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 özür.
Sınırlarını bin kez ve onları aşmak için bin kez çabası. Ayağa kalk, tekrar karşıma çık.
Gi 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 gi. <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi video. Oyun da çok iyiydi, video da çok iyiydi. Ay çok iyi videoydu ya. on numara, koronama on numara. Aatrox, e, M F hak ettiler abi. Abi dur direkt. Nerede? Pencere. Aç şunu. <laughs> Bu hasar. Hasara bakın arkadaşlar. elli dört K vurmuşum. elli dört K. altmış dokuz K'da Aatrox vurmuş. Bunun en büyük sebebi şey. İkimize vurması. Şu ikimize. Canavar gibi vurdu ya. Vallahi elimizi sağlık. Elimize sağlık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.